X artı 3 iyonunda elektronların orbitale yerleşimi gösterilmiş. Burada 10 tane elektron olduğu görülmekte. X artı 3'ün 10 elektronu varsa X'in nötralde 13 tane elektronu vardır. Nötr X atomunun elektron dağılımına bakacağız. 13 tane elektronu orbitallere yerleştirelim. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p1, 13 tane elektronu yerleştirdik. Dolu ve yarı dolu orbital sayısından bahsediliyor birinci ifadede. S orbitali bir tane, S bir tane, P orbitalleri 3 tanedir. S orbitali bir tane, P orbitalleri 3 tane, 3P orbitallerinde bir tane elektron var. Burada görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane dolu, bir tane yarı dolu orbitali vardır. Elektron düzeni küresel simetrik değildir. 3p orbitallerin hepsi yarı dolu veya hepsi tam dolu olsaydı elektron düzeni küresel simetrik olurdu. İkinci ifade yanlış. Px orbitalleri X ekseni üzerinde gösterilir. Bu gösterim şekli Px orbitalidir. Üçüncü ifade doğrudur. Doğru cevap D seçeneğidir.